Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle arkadaşlar efsane videolar karşınızda arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Minecraft'ta araştırdım ben birazcık. Arkadaşlar böyle yerlerin altında tohuma öyle şey yazın, köyde başlayacaksınız ve başladığınız yerin hemen altınızı kırarsanız çok değişik bir şey altınızda. E, ben onu araştıracağım. Survivor'da oynayacağım birazcık. E, ben yaratıcı modda baktım. Bir kere denedim, oldu. Şimdi sizler de bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi zaten bir tane köyde başlayacağız. Yani arkadaşlar bu sadece yeni de değil. E, bu ben zaten eskisinde oynuyorum. Eskisinde de yapabilirsiniz. Ya yeninde, eskisinde siz isterseniz eskisinde de yapabilirsiniz. Ben bunu hemen biraz yaratıcı yapayım. Altımı kırabileyim diye. Orada hayatta kalmayı yaratıcı yapmayı unutmuşum. Şunu yaratıcı yapayım. Zaten dediğim gibi sizlere burası köy. Hemen altınızı kırın arkadaşlar. Bir altınızı kırın, zaten göreceksiniz. Aha burada görmüş olduğunuz gibi çok değişik bir şey. Şurada bir tane sandık var. Ben elmas set alacağım kendime. Dur, zincir değil. Şundan alayım. Şunları hemen arkadaşlar giyeyim ben. Şurada bir ölümsüzlük totemi de alalım. Neye attık? Şimdi neyse. Aa, gelmiştik. Ok veya alayım bir tane de. Çünkü çok işime yarayacak. Çok değişik yaratıklarla karşılaşabilirim. Hemen şunu ikinci elime alayım. Şimdi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hayatta kalmayı yaptık. Şimdi buradan aşağı inebiliriz. Sizler de yapabilirsiniz. Zaten sizlerin önünde denedim. Gördünüz arkadaşlar, burada başka şeyler de var. Bu ne? Verdik. Zombi var burada bir tane.
Kağıtlar var şurada. Bu ne kağıdı? Hepsi de aynı. Neyse alalım. Bu da büyük şey. Creeper, hayır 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 hayır. Neyse bir şey olmaz. Hiçbir şeycik olmaz. Çünkü büyülü elma yemiştim. Buralarda nerede vuruyor bana? Aa, fareler var. Arkadaşlar şey iyi görünmeyebilir. Burasını bitirmeye çalışacağız bu mağarayı. Çok değişik arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Fareler bir sürü var. Nereden geliyorlar acaba? Aa, Minecraft'ı bitirmek için ben anladım. Bu ne şimdi? Fare için. Keşke yanımıza kazma alsaydık. Ben anladım arkadaşlar. Bu Minecraft'ı bitirmek istiyorsanız buradan bitirebilirsiniz. En, end portalından gidebilirsiniz. E, ejderhanın nasıl yapıldığını biliyorum. E, sizlere de göstermemi istiyorsanız yorumlarda yazın. Bak. Allah lava düşürüyordu beni. Bunlar arkadaşlar çok tehlikeli. Sanırım bundan ende gitmemizi istiyor. Ama bizim gö- ejderha gözümüz yok. Ejderha değil de şey Enderman gözümüz yok. O yüzden gidemeyiz. Burada hiçbir şey yok. Niye böyle olduysa. Şuradan gelmiştim. Şuraya bakayım. Burada hapishane mi bu ne? Kapı var burada bir tane. Aha sandık. İçinde ne olabilir bu ne? Atılan cisim koruması, iki tane demir işimize yarayabilir. Kitaplar da yanımızda kalsın. Şu kemiği bırakayım. Allah. Birden çıktı karşıma. Şimdi burada hiçbir şey yok. Niye koydular anlamıyorum. Acaba bunların arkasını mı kıracağız? Bakayım bakayım şöyle şöyle vurayım, belki gizli geçit falan vardı. Ama yok. Şuralardan bakayım bir. Burada da hiçbir şey yok. Şuraya bakayım. Çok değişik bir şey arkadaşlar. E, bunu da ben de yeni öğrendim. Şuraya bir de ineyim bakayım. Burada da hiçbir şey yok. Burası acaba neden hepsi her yer boş? Bir yerin dolu olması illahi gerekiyor arkadaşlar.
Arkadaşlar gördünüz mü? Burada bir gizem olabilir. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar çabuk kırılıyor. Neden? Çünkü o duvarlarda fare var. Çabuk kırılan duvarları siz kırmayın arkadaşlar. Çünkü onların arkalarında fare çıkıyor. O yüzden bu duvarlar çok şey yapabiliyor. Bazıları da kendileri oluyor. Onları ben kurmuştum. E şimdi buradan çıkmayı deneyeceğiz. Şurada. Buraya gittik mi bakayım bir. Burası da boş. Bu sandıkta hiçbir şey çıkmamıştı. Burası nereye çıkıyor? Şu kapıdan geriden çıkalım. Zombi. Burada arkadaşlar zombiler, iskeletler, cadılar filan dolu. Siz buraya girerken üzerinize güzel setler filan alın. Mesela hayatta kalmadan çıkabilirsiniz şuraya. Benim şuraya çıkmam gerek. O yüzden bu bloğu kıracağım. Çok tehlikeliler arkadaşlar. Birden karşınıza çıkıyorlar. Bu kapı neden açık? Arkadaşlar bu mağaranın devamını istiyorsanız yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Siz yorumlarda yazın, ben getireyim devamını. Sizler de böyle oynayabilirsiniz. Kendi isterseniz arkadaşlarınızla oynayın. İsterseniz de kendi başınıza oynayın. Niye bu böyle? Arkasında acaba taş var mıdır? Arkadaşlar elmas kılıçla kırıyorum çünkü daha hızlı kırıyor elmas kılıç. Aha creeper. Şu creeper'ı patlatayım bir. Kim vuruyor? Abo çok kötü bunlar. Bu duvarları kırmayın arkadaşlar. Bir sürü fareler, böcekler filan çıkıyor. Aha zombi evi. İnşallah kazma vardır ya. Görüyor musunuz arkadaşlar? Burada her şey var ama ilk önce şunu kırayım. Keşke kazma da alsaydım game modu birdeyken de.
İnşallah yaratık çıkmaz. Heh, bir şey çıkmadı bakayım. E bunlar çıkmış buğdaylar. Bundan bir tane. Ötekileri de şunları alayım. Bir de şundan alayım. Öteki sandığa bakayım. Buğday. Pancar tohumu. Bu bunlar kötü ya. Ne yapacağım ben bunlara? Şunları alayım. Şu kemikleri bırakacağım. Almayacağım. Hiç karışmayacağım. Keşke kazma çıksaydı. Daha iyi olurdu. Siz arkadaşlar game modu birdeyken kazma alın yanınıza. Ben unuttum şimdi. Game modu bire geçip buradan çıkacağım arkadaşlar. Hı. Şuradan çıkalım. Çıktık. Köylüler falan düşmesin de şurayı kapatayım. Şuradan bir blok alayım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Daha fazla daha bu tarz videoları için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Zil bir zil tuşunu da atar, açarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bak kazma buradaymış. Keşke alsaydık. Zil tuşunu da açsanız beni çok mutlu edersiniz. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.